Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı kaldırdık. İkili oyuna giren kuşlarımız. Havada çok sert esiyor arkadaşlar. Şu anda ikindi vakti. Sabah çok yağışlıydı arkadaşlar. Öğleden sonra hava açtı. Biz de kuşlarımızı, oyuna girmiş iki tane kuşumuzu tek başlarına uçurduk. Evet, kuşlarımız orada uçuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İstanbul'a öyle bir yağmur yağdı ki yani anlatamam. Seller gitti. Çok şükür Allah'ıma. Bizim çatıda da sıkıntılar çıktı. Merdivenleri su bastı. Ama çok şükür önlemimizi aldık. Kovalarla, leğenlerle toparladık. Hava şu anda rüzgarlı. Serin bir hava var. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şeylerin içleri su doldu. Evet, kuşlarımız da burada. Evet arkadaşlar, dün fark ettim. Kuşlarımız çatıya gelip yani yukarı doğru çıkmaya başladılar. Çekmeye başladılar biraz. İnşallah daha da iyi olacaklar. Ümidimiz o yönde. Eğer oynarlarsa, gelip çatıya çekerlerse biz de mutlu olacağız. Seferlerini tek tek çekip sizlerle paylaşacağız.
Havada güneşli olduğu için şu anda yani ekranda tam olarak göremiyorum ben kuşlarımızı. Şu anda tam çıtalı uçurma havası var arkadaşlar. Yani uçurtma. Eskiden uçururduk. Her yer boştu. Ama şu anda uçurmaya ne yer var, ne zaman var. Gerçekten eskiden zaman çoktu arkadaşlar. Şu anda hiçbir zamanımız yok. Evet, şu anda kuşlarımız geliyor. Evet. Şu mardinlerimizi çıkartalım. Yavaş yavaş inişe geçiyorlar. Yan çatıya inmesinler. Gelsinler bizim çatıya insinler. Kendi çatılarına. Kuşlarımız şu anda şurada.
Evet arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, bakın nasıl takla ata ata iniyor. Miskimiz bu. Evet. Güzel bir uçuştu. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer üçlüyü uçuracağız. Evet arkadaşlar, rüzgar da var. O yüzden kuşlar biraz rüzgara kapılıp da gidebiliyor aşağılara doğru. <coughs> Evet, beyazımız kuyruğa kalmaya başlamış. Evet, bir tane de kaçak geldi arkadaşlar.
Evet, güneş olduğu için şu anda ne kuşları görebiliyorum. Evet, kuşlar burada. Evet, onlar da geldiler, inliyorlar şu anda. Evet, kuşlarımız indi. Bir tanesi yan tarafa indi. Şu üçkağıtçı çok yan tarafa iniyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.